Ajansspor. Eşref Hamamcıoğlu kimdir, kaç yaşında, nereli, Galatasaray Başkan Adayı Eşref Hamamcıoğlu hakkında merak edilenler. Eşref Hamamcıoğlu kimdir? Galatasaray'da art arda başkan adaylıkları açıklanıyor. O açıklamalardan sonuncusu bugün online ortamda gerçekleştirilen toplantıda belirginleşti. Galatasaray Divan Kurulu Başkanlığı görevini yürüten Eşref Hamamcıoğlu, internette düzenlenen toplantıda mevcut görevini bırakacağını belirtti. Divan Kurulu üyelerinin hoşgörüsünü kazanan Hamamcıoğlu'na bu kez ne yapacağı, hangi atılımda bulunacağı soruldu. Eşref Hamamcıoğlu ise, seçim takviminin açıklanmasıyla birlikte Galatasaray Başkanlığı'na adaylığını koyacağını ilan etti. Galatasaray yöneticisinin bu çıkışından sonra gerek sarı kırmızılı taraftar gerekse futbolseverler internette Eşref Hamamcıoğlu kimdir, kaç yaşında, aslen nereli gibi araştırmalara başladı. Ayrıca, Eşref Hamamcıoğlu'nun şahsi serveti, girişimleri ve yöneticilik geçmişi de aranıyor. Peki, Eşref Hamamcıoğlu kimdir? İşte detaylar. Eşref Hamamcıoğlu kimdir, kaç yaşında, aslen nereli? Eşref Hamamcıoğlu, bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul doğumludur. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Galatasaray Lisesi'nden mezun olduktan sonra bin dokuz yüz seksen yılında Sorbonne Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdi. bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında Tekfen Holding'e bağlı grup şirketlerinde çeşitli kademelerde yöneticilik yaptı. bin dokuz yüz doksan iki iki bin on iki yılları arasında Sodexo'da kurucu genel müdür ve C E O olarak görev yapmıştır. Ayrıca bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında Sayın Duygun Yarsuvat ve merhum Anıl Büyükeroğlu, başkanlıklarında Galatasaraylılar Derneği Yönetim Kurulu'nda ve iki bin bir iki bin iki döneminde Sayın Mehmet Cansun başkanlığında Galatasaray Spor Kulübü'nde muhasip üye olarak çalışmıştır. Türk-Fransız Ticaret Derneği, TÜSİAD, Türkiye Olimpiyat Komitesi üyesidir. İngilizce ve Fransızca bilmektedir. Evli ve bir çocuk babasıdır. Galatasaray Başkanlığı'na adaylığını koyan Eşref Hamamcıoğlu ne dedi? Bugün düzenlenen online toplantıda Divan Kurulu Başkanlığı görevini bırakacağını belirten Hamamcıoğlu, Galatasaray Başkanlığı'na adaylığını koyarken, görev süresince büyük destek aldık. Bu duruma teşekkür ve minnet borçluyum. Bizler her şeyini Galatasaray'dan alan insanlarız. Dolayısıyla da artık hepimiz özellikle Divan Kurulu üyeleri olarak aldıklarınızı Galatasaray'a verme aşamasına geldik. O bakımdan ben de özellikle Divan Kurulu üyelerimizden ve camiamızın her kesiminden gelen talep ve teveccühlere duyarsız kalmayacağım. Eğer bir seçim tarihi belli olduğu zaman görev verilmesi halinde de bu görevden kaçınmayacağımı ve bu konuda çalışmalar içinde olduğumu, projeler içinde olduğumu da buradan beyan etmek istiyorum, ifadelerini kullandı.